iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılının başladığı ilk günden bu yana birçok sıkıntısı olan eğitim kurumunu ekranlarınıza getirmiştik. Camı çerçevesi olmayan güvenlik zafiyeti içerisinde öğrenci velilerinin kapıda beklemesine sebep olan okullardan sonra Metek TOKİ içerisinde bulunan Mehmet Akif Ersoy Okulu parmak ısırttı. Mehmet Akif Ersoy Okulu'nun güvenlik görevlisi İlker Kına okul öğrencileriyle adeta bir baba gibi özveriyle ilgileniyor. İlker Kına ilk zille okula başlayan ve son zille paydos eden öğrencilerin güvenliğini sağlamak için yoldan geçen arabalara adeta kendini siper ediyor. Kına öğrencilerin karşıdan karşıya geçmesi için arabaları durduruyor ve tek tek öğrencilerin yoldan güvenle geçmesini sağlıyor. İlker Kına'nın bu davranışı ise velilerin içini rahatlatıyor.
Böyle bir uygulama yok. Nasıl karşılıyorsunuz güvenliğin karşıdan karşıya?
Olması olması lazım yani çocuklarımızın sağlığı açısından, güvenliği açısından. Çok güzel bir uygulama yani her gün görüyoruz.
Veliler bu uygulamayı çocuklarımızın sağlığı açısından çok güzel bir uygulama sözleriyle değerlendirdi. Öğrenciler ise İlker abilerinin kendileriyle birebir ilgilenmesinden ve güvende olmaktan son derece mutlu.
Sınıfa gidiyorsun.
Altı.
Ee, her akşam seni bu şekilde güvenlik abiniz her sabah ve her akşam böyle giriş çıkışlarda karşıdan karşıya mı geçiriyor?
Evet.
Nasıl karşılıyorsun peki bunu? Hoşuna gidiyor mu güvende olmak?
Evet. Ee, kesinlikle bazı okullarda e, böyle güvenlikler olmuyor. E, bu okulda olması benim için iyi ve benim bu okula gitmem e, benim güvende olmamı sağlıyor.
Hatta altıncı sınıf öğrencisi Özge Nur servisi kaçırınca yardımına yine İlker Kına koştu. Kına, Özge Nur servisi kaçırınca kendi cep telefonuyla ailesini arayarak bilgilendirdi.
Tek tek hepinizle ilgileniyor yani.
Evet.
Her okulda bu yapılmıyor. Bunu nasıl karşılıyorsun?
Güzel.
Böylece güvende oluyorsunuz değil mi?
Evet.
Her öğrenciyle evladı gibi ilgilenen İlker Kına ise çocukları çok sevdiğini belirtti.
Mümkün olduğunca ilgilenmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Tek tek hepsiyle.
Evet.
Ee, peki hani yani sonuçta bazı okullarda güvenlik yok. Güvenlik olan okullarda da güvenlikler güvenlik kabininde oturduğu oluyor. Sizse hani hep dışarıdasınız ve birebir ilgileniyorsunuz. Az önce de sizin telefonunuzdan velisi ulaştı sanırım öğrencinin.
Evet, servisi kaçırmış. E, ailesini aradık. Babası gelip alacak. Yani çocukları sevdiğimden kaynaklanıyor. Hani onlarla ilgilenmek güzel bir şey benim için.
Hepsiyle kendi çocuğunuz gibi ilgileniyorsunuz.
Evet, mümkün olduğunca. Yani onlar beni seviyorlar, ben onları seviyorum. Bu şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz.